Selam. Bu derinlemesine incelememizdeyiz yine. Konumuz iki bin yirmi beşin son çeyreği için kripto para piyasası. Elimizde detaylı bir analiz raporu var ve buna dayanarak hani Bitcoin'in ötesine, potansiyeli yüksek varlıklara ve önümüzdeki üç ayın önemli gelişmelerine bakacağız senin için. Amacımız piyasadaki o gürültüyü biraz kenara itip verilere dayalı e, net içgörüler sunmak. Bitcoin hakimiyeti yatay gidiyor gibi. Kurumsal ilgi de sanki Ethereum, Solana, X R P gibi altcoin'lere kayıyor. Bu gerçekten bir altcoin sezonu mu demek oluyor acaba, yoksa başka bir şey mi var? Hadi bir bakalım.
Evet, piyasanın odağı dediğin gibi değişiyor. Bitcoin hakimiyeti yüzde elli yedi civarında konsolide oldu diyebiliriz. Hani geçmişte yüzde yetmişlerden yüzde otuz sekizlere düşünce büyük altcoin rallileri görmüştük ya.
Evet, hatırlıyorum o dönemleri.
Şimdi durum biraz farklı. Kurumsal para, özellikle bu spot E T F akışlarıyla Ethereum, Solana, X R P gibi daha e, temel altcoin'lere akıyor gibi. Bu hem piyasa olgunlaşıyor demek hem de çeşitleniyor.
Kesinlikle. Sanki o Bitcoin E T F'lerinin başarısı bir kapı açtı diğerlerine, değil mi? Yani artık olay sadece dijital altın değil, fayda, ekosistem potansiyeli olanlar da büyüklerin radarına girdi. Mesela Ethereum. Raporda dijital petrol diyorlar. Ağustos'ta dört nokta yirmi yedi milyar dolarlık spot E T F girişi olmuş. İnanılmaz bir rakam. Bu sadece para akışı mı sence, yoksa Ethereum'a bakış mı değişiyor?
Bence ikincisi daha ağır basıyor. Bu rakamlar şunu gösteriyor: Ethereum artık sadece al-sat yapılan bir şey değil. DeFi, N F T'ler, üzerine kurulan katman iki çözümleri, bütün bunlar onu finansal sistemin yeni bir hani temel taşı yapıyor.
Hı hı.
Şirketlerin hazinelerine E T H eklemesi, işte Eylül'deki E T F İstanbul gibi olaylar, A V V dört testneti, bunlar hep bu altyapı rolünü güçlendiriyor. Senin için bunun anlamı ne? Ethereum'a yatırım artık daha çok bir teknoloji altyapısına yatırım gibi. Fiyat tahminleri de bunu yansıtıyor. Ortalama yedi sekiz bin dolar, iyimserler on on beş bin doları bile konuşuyor.
Peki Ethereum böyleyken Solana'da ne var? Orada da bir E T F heyecanı duyuyoruz. Rex Osprey E T F onayı gelince piyasa bunu S E C zımnen menkul kıymet değil dedi diye yorumladı sanki. Bu biraz fazla mı iyimser biliyorum sence? Yani S E C'in tavrı mı değişiyor? VanEck gibi başvurular var. on altı Ekim kritik olacak gibi.
Ya o zımni onay durumu belki biraz spekülatif, evet, ama Solana'nın teknolojik adımları da önemli.
I B, B A M gibi yeni teknolojilerle ağ güçlendirme hedefleri var. Hız ve güvenilirlik artışı.
Doğru, teknoloji tarafı da güçlü.
İşte bu teknoloji yol haritası artı potansiyel E T F onayı Solana'yı küresel bir finans altyapısı adayı yapıyor. Özellikle bu staking getirisi sunan E T F modeli ilginç. Geleneksel yatırımcı için yeni bir pasif gelir kapısı olabilir bu.
Hmm.
Pantera Capital gibi kurumlar da zaten bin doları görebilir diyor E T F onayıyla. Ciddi bir beklenti var.
Ethereum ve Solana'da böyle bir teknoloji ve E T F iyimserliği varken X R P tarafı biraz daha karışık duruyor, değil mi? O meşhur dava, hani dava bitti haberleri geldi, rally oldu falan ama raporda H A V Law gibi kaynaklar durumun tam öyle olmadığını söylüyor. O karmaşayı biraz açar mısın?
Oradaki durum evet biraz nüanslı. Ripple bireysel satışlarda kazandı ama davanın tamamı bitmiş değil. H A Law raporu da ona işaret ediyor. Mahkeme Ripple'ın kurumsal satışlarını menkul kıymet satışı saydı ve o yüz yirmi beş milyon dolarlık ceza hala duruyor.
Anladım. Yani risk tamamen kalkmadı.
Aynen öyle. Tam bir söylentiyi al, haberi sat durumu yaşandı diyebiliriz belki. Yasal belirsizlik sürüyor. Bu da işte iki buçuk dolarla yirmi dolar gibi acayip geniş fiyat tahminlerine yansıyor. Risk yüksek. Senin için tavsiye ne olabilir? Ripple'ın O D L gibi teknolojileri, Midnight Airdrop falan potansiyel taşıyor evet ama hukuki riskleri göz ardı etmemek lazım.
Çok net oldu bu. Peki bu üç büyükten başka, raporda yapay zeka ve gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonu R W'da öne çıkıyor denmiş. BitTensor, Render gibi A I projeleri ya da Chainlink, Ondo gibi R W projeleri. Neden şimdi parlıyor bunlar? R W tam olarak ne demek oluyor?
R W basitçe gayrimenkul, tahvil, sanat eseri gibi hani fiziksel veya geleneksel finansal varlıkların blok zincirde dijital karşılıklarının yaratılması, token haline getirilmesi.
Hmm, anladım.
Hem A I hem R W A'nın şimdi parlaması şundan, kripto artık sadece spekülasyon değil, gerçek dünyayla entegre oluyor, somut fayda üretiyor. Bunu gösteriyorlar. Mesela Chainlink'in A B D hükümetiyle işbirliği yapması ya da Ondo'nun BlackRock destekli bir fonla entegrasyonu, bunlar artık sadece fikir değil, gerçek adımlar.
Evet, somut gelişmeler bunlar.
Merkeziyetsiz A I pazarları BitTensor veya işte tokenize edilmiş tahviller Ondo, kripto ile geleneksel sistemler arasında köprü kuruyorlar. Piyasa olgunlaşıyor yani.
Harika bir özet oldu gerçekten. O zaman iki bin yirmi beş son çeyreği için ana mesaj şu galiba. Piyasa Bitcoin'den öteye bakıyor.
Ethereum dijital petrol olarak güçleniyor, Solana teknoloji ve E T F ile parlıyor, X R P ise potansiyeli ve riskleriyle ortada. A I ve R W A gibi yeni temalarda oyuna dahil oluyor ve tabii Eylül'deki E T olayları, Ekim'deki Sol X R P E T F kararları kritik.
Kesinlikle öyle. Bu ortamda portföy çeşitlendirmek, riskleri iyi yönetmek her zamankinden önemli. Özellikle X R P'deki o hukuki durumu, bir de R W A ve A I alanlarındaki temel gelişmeleri takip etmek lazım. Unutma, başarı genelde sadece fiyata bakarak gelmiyor. Teknolojiye, ekosisteme, uzun vadeli vizyona odaklanmak gerekiyor.
Ve son bir soru bırakayım sana düşünmen için. Bu analiz bize kurumsal paranın ve gerçek dünya entegrasyonlarının kriptoyu nasıl temelden değiştirdiğini gösterdi. Peki, bu yeni başlayan altyapı çağı bireysel yatırımcı olarak senin stratejini nasıl etkilemeli? Ve sence bir sonraki büyük yenilik hangi beklenmedik köşeden çıkabilir? Bu derinlemesine incelememiz şimdilik burada sona eriyor.